Evet millet, hepinize Echo of Soul'un yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oynatma listesinin linki de orada olacak. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Bugünkü Freak Blessing bu herhalde şeyde kullanılıyor ya. Bu gene enchant menchant yapıyor da o tarz bir şey bu da. Petim gitmiş mi onu çok merak ediyorum. Gitmiş tüh. Zaten 2 gün boyunca kastık. Aa şu geldi değil mi? Çok iyi. Aa bunları artık elle toplayacağız ha. Bu arada bana X 210 artı 216 geliyor. Dediğim gibi ilginç bir event mi var artık, ne var tam bilmiyorum. Ama şu skill süper ya. Bayıldım şuna. Seri abi de tek kişiye de at. 10 kişiye de at. Baksana. Ha çok mana yiyor. Yapacak bir şey yok. Mana bitince de mana arrow. Ya fazla aslında skill'e gerek yok. Ne geldi? Def 30 max IP. Ha ama seti bozamam ki. Seti bozamam. At gitsin. En son burada bırakmıştık değil mi? Aynen.
A cheap weapon could cost you your life in battle.
Aslında iki tane skill yetiyor yani. Senin kasılman veya hani herhangi bir şey için bu yeterli. Gene ökkeş birisiyle kavga ediyor herhalde. Sesi geliyor. Tamamdır. Haftalık bonusu da almaya çalışacağız.
Pleased to meet you.
Neyimiz var? Komutanı kes diyor. Potlu şey yapıp. Ayna da bazen kendine kızabiliyor ya Ökkeş. İlginç. Öldün mü? Loot yok. Sen bana uzaktan vur, ben de sana uzaktan vurayım. Şunu mu kesecekmişiz? Bu da sağlama benziyor ha. Level almışım. Şu görevi şeyi bir alalım. Başka kim keseceğiz? Şundan keseceğiz. Bir de şunu mu? Şundan vuracağım. Arkadakiler değilsin. Hı. Ne kaldı? Watchman mi? Ha bunların loot'u var değil mi? Loot'u ben pet'e alıştığım için unutuyorum ya loot'unu almayı. Şuralarda Watchman falan. Heh. İyi la 192 canı var, direkt tek yiyor. Sevdim. Enerji yardımı tıkladım ama gitti. İlginç. Şey olayı da güzel ya, otopot. Buradan istediğin zaman açıp kapatabiliyorsun. Artı al sana yani.
Nice. Tamam değil mi? Okey, ilerliyoruz. Ne kestik? Warrior, Tantaros, Kennik, Griffin. Şimdi Yorick'i keseceğiz. Yorick şuradaymış. Ornamente Box toplayacağız. Yetsere ha, onu tamamlamışız. Öl git bakalım. Bu arada o demin yıldırım çarptı ya, o işte benim setimin özelliği. Şu set bonusu var ya. Benim kafam var. Dur. Çıkar. Göster, bir önceki bölümde gösterdim de. 6 tane giyince %10 şansla %183 atak veriyor ya o lightning. O şimşek benimkinin şeyi yani. Benim setim bonusu. Oğlum box mı toplayacaktık lan? Ha, box burada mı? Aynen, boxlar burada, tamam. Sana bundan basmayacak mıydık ya? Hı, tamam. Koçum gel sen de. Yok lan, bu başka mı bakayım? Ha, bunlardan çıkıyormuş. Şu arkandaki kutuyu ben bir toplayayım. Sen bana dalma. Olur mu? İyi, konuşarak hallettik. Hadi gel bakalım. Bazen böyle saldırıyorlar ha. Şurasından geçiyor. Şuradan falan geçiyor, dalıyorlar. Bu da tamam. Binelim ata. Alalım itemimizi. Şu ne işe yarıyor onu da hiç bilmiyorum bak. Bununla da bir şey yapıyoruz. Şunu toplasak mı? Toplayalım bence ya. Ne çıkacak merak ediyorum. 2, 1. Ne geldi? %50 def. İyi. Fazla hasar yemeyeceğim. Çok yanlış yere düştük ama olsun. Şurada da bir kişi varmış bak. Bunu yeni görüyorum ha. <coughs>
I've been all over the world in my travels, but I've still yet to see it all.
Gelin bakalım. Level verir misiniz bana? Çok zor ya. %10 falan veriyor. Bak görevler de 2 kat veriyor.
Hello.
Günlük görev tamamlamışız. Alamadık onu. Şunu verdi de giymeyeceğim. Benim set bonus daha iyi. Ha, bunda görev varmış.
Yes.
Konuşalım bakalım gel. Bunun görevleri yalnız burada lan. Şunu yapayım öyle gideyim, olmadı ya. Şunları da yesin. Hatamız artsın. Gel toplan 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 toplan. Toplu keseceğim, toplu keseceğim. Gel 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 gel, toplu keseceğim.
Ah petim olacaktı, şunları toplayacaktı be. Neyse. At gitsin.
Item destroyed.
Çabuk çıkmayın lan. Şunu da toplayayım gideyim. Ha, çıkmaya başladılar. Hayda. Niye toplayamıyoruz? Seni kesmem mi gerekiyor? Yo. Ha, görev bitmiş lan, toplamışım zaten o şeyi. Şunu da bir alacağım. Bir de %50 def olduğu halde o kadar hasar yedim ben. Çarın hiç defi yok ya. O kötü.
Unlocked a new achievement.
%30 daha fazla altın. Salın beni, salın beni. Gidiyorum. Şuraya kadar takip edeceğiniz değil mi? Şu düşen Lightning işte set bonusu. 6'da 6 olunca.
You need something?
Al bakalım dayı. Tamam mısın? Haydi ben gidiyorum. %75 de iyi bence. Nerede görev? Şöyle. Şu dungeon'a girmedim değil mi? Aynen buna girmedim. Girmeyeyim de, o çok zor. Bir 25 ya da 27'de gelelim. Set bonusunu gene bunun hero olandan bir set yapıp öyle ilerleyeceğim. Çünkü hani büyücü çok hasar yiyor ya. Gereksiz hasar yiyor. Hani şimdi bir warrior falan olsaydık çift kılıç topluyorduk 30-40 tane.
Besides what I don't have, I've got everything.
Vahşi Raptor ha.
Help! Somebody help!
Tek sevdiğim yana uzaktan kesiyoruz, bir de iyi vuruyoruz. Topladık 2 tane, bitmedi mi? O bitmiş, ayı kalmış. Ayının da şeyini alalım. Hı. Bir tane daha ayı lazım. Hı. Gel bakalım ayıcık buraya. Aa, yanlış skill lan. Farklı skill basayım dedim de karıştırdım. Ne tarafa? Bu tarafa. Şu nasılmış? Kötü.
Item destroyed.
Şu. O da kötü. Başka da yok herhalde. Okey. Canavarlardan da Guest'ten de 2 kat exp geliyor ya. Ya bir şey var ya, Guild'den ya da belli bir hani 50 level'a gidene kadar oyuncular hızlı kassın diye böyle bir destek yapmış. Hani ben mesela 22 level'ım, bu 17 level. Ondan da alakalı olabilir belki. Bir ihtimal. Gel bakalım. Hangisini aldığıma gene bakmadım ya. Ne gelmiş? Kötü. Direkt bakayım, crit touch. Yok, eksi 3'müş lan, artı 3 diye okudum. Şunu bir alacağım. Sonra yolumuza devam. Ne geldi?
Unlocked a new achievement.
Ne oldu?
Ha, hazine kutusu. Dur, ne çıktı? İçinden 15 tane küçük scroll, 10 tane pot, 20 tane de simple bir şey çıkıyormuş. İyi. Hiç yoktan free. Binebilir misin artık? Soul level 2 diyor. 3 nasıl yapacağız acaba? Purify yapa yapa mı? Olabilir mi ki? Ignea Plains'e geldik. Yeni bir yer, sinematik girecek büyük ihtimal. Aynen. Diğer çarda buraya girmiş miydim?
Behold, Ignea, the grand capital of Celestia, and ancient magic courses through this sprawling city.
Büyülü şehir falan diyor bu arada. Steam'inde oynadığımda bu yoktu. Buraya gelmiş miydim? Daha bu görevleri yapamıyordum ben ya.
People flock here to visit the Ignea chapter of the Soul Keepers and to see the airships hovering over the city.
30-40 level'dı char, 15 level görev yapıyorduk. Event vardı ya. Hızlı kastık. Herhalde ana şehir burası da.
The marketplace is another popular attraction. Exotic pets, powerful mounts, precious jewels, and rare delicacies can all be had here.
Market satışını falan, shop'unu buradan yaparsın diyor. Gizemli bir petler diyor, binekler diyor, jewels diyor. O var ya, ekliyoruz, craftlıyoruz.
Whatever your heart desires, you will find it in Ignea.
K content diyor. Herhalde şey, oyuncular toplanma merkezi işte, orta şehir olur yani, pazarlar orada açılır, her şey orada olur. O tarz bir yer. Ignea Plains. Değişik bir isim. Bakacağım, belki burada olamayabilir. Bakayım, yok burası. Herhalde. Seninle konuşalım. Aynen, burası ana şehir gibi. Ya da bakacağım. Çok net konuşmayın. O ne lan? Orada bir şey var. Aa şey, bölge boss. Dur dur dur, bak şimdi. Bak şimdi neler olacak. Kabul ettim. Bak. Hazır mıyız? Zorlayacak, onu söyleyeyim.
Insufficient mana.
Mana bitti. 14K canı var lan bunun. Biraz kaçsak mı, ne yapsak?
Insufficient mana.
Ruh basmayı unutmuşuz ya, ben de diyorum niye vuramıyoruz.
Insufficient mana.
Peki benim manamın hızlı dolmasını sağlayacak bir şey yok mu? Çok pot basıyoruz lan bu arada. Fireball atalım 2-3 tane.
Insufficient mana.
Ha, mana shield bastım diye anladım. Tamam. Gel buraya. Abi zorla. Yani zordan kastım uzun sürüyor.
Mana.
Baksana. Çelik Ku adı. Steel Ku. Bir tane daha Ritual Pyre. Sonra bir Ignition. Manam bir 10-15k olursa bunları rahatlıkla kesebilirim bence. Şey kaç vuruyor? Dur bakacağım. 23-35 giriyor Ritual Pyre. Her saniye %20 vuruyor. Öyle artık la. Öyle bu nasıl bir şeydi la? 5000 x üstüne birkaç şey level aldım. Üstüne de 15.000 20.000 exp. Güzel mi? Güzel bence.
Item destroyed.
Şunu açtım. 50 pot çıktı. Çok iyi. Bunu açtım. Bir daha açtım. Seti bozacağız mı? Seti bozdum. Ama bu 1 def 4 TP 1 piercing 4 aç daha veriyor. Mecbur bozacağız. Yapacak bir şey yok. Atıyorum bunu da.
Item destroyed.
Level aldığım için şu ödülü de alayım. Abi bunlar böyleyse dungeon'daki bossları ben düşünemiyorum ya. Bak şu benim kolluktan değil mi aynısı? Aynı. Hala pot içiyor çağır ya. Ne kadar şey yaptıysa.
Item destroyed. Item destroyed. Item destroyed.
Ne yapacaksak bilmiyorum. Şu ne? Kerberus. O da mı boss? Onun da bir 400 canı var. Bu ne ya? Bir tane fireball çakayım sana. Al bundan al. Bundan da al. Bir tane de bu. Bir ignition. Tamam. Neyse ki kolaydı. Şunlardan mı keseceğim? Kaç tane bundan? Char ileride salmazsa şeye dönebilirim ya, Warrior'a. Ya da Warrior'ı açarım. Günlük ödüllerini bir toplarım. Gerçi o kullandığından gidiyor ya. O kötü. Bir şeyler yaparız ya. Dur şimdi. Mage kalsın.
Ama abi o boss'u bir daha kesmem yani, onu diyorum. Ya biri olacak aslında, Mage'in oynayış şekli şu. Şuna bakın kötü.
Item destroyed.
Önde biri tanklayacak. Sen işte gideceksin. Arkadan hasar vuracaksın. Kurtlara murtlara geldik. Tamam bu tamam. Bunu da toplayacakmışız. Topla topla topla. Şurada bir görev var bak, tam şurada. Onu da bir gidip alayım. Şu sağ tık yapıyor mu? Gidiyor ya. Çok sessizleşti lan oyun. Onda mı da onun 4 tane var zaten. Bunu bir şey yapacağım büyük ihtimal. Aynen. Boşuna toplamışım 3 tane. Şu taraftan geldik değil mi? Şuradan bir yerden. Aynen. Helga ile konuşacakmış. Konuşalım bakalım. Burada da bir kamp var gene. Oğlum içeri mi gireceğiz? Yeni görev diyor. Bir dakika. Inbox mail var mı? Yokmuş mail.
It's your duty to protect Celestia.
Ne diyor? 5 kurt kes, Otmar'la konuş. Konuşalım, keselim. Şu aslında üçü de kritik girse bir nevi hızlı kesebiliriz. Ben hiç lootları toplamıyorum ya. Pet'e alıştım. Senden kesmeye başlayalım gel ya. Oğlum 4 mü etti lan ciddi ciddi. Bir tane daha yok mu şuralarda? O kadar yürüyoruz ya. Hı. Ya şurada doğmuş da. Guild bir şey diyor. Biri girdi çıktı diyor. Abi biri önde tanklasa aslında o bossları falan çok rahat kesilebilir. Bakalım ileride sıkıntı yaşarsam şey değiştiririz ya. Yeni klas kasarız.
The moment you allow doubt to infiltrate your mind is the moment you accept defeat.
Hızlı kasılıyor zaten ya. O yandan sıkıntı yok. Bunu da çıkardık. Bakayım atak. Oğlum bu daha iyi lan, bir dakika. Aynen bunu çıkarma ya.
Item destroyed.
Tamam, kim ne yapacağız şimdi? Oğlum görevler ikiye bölündü bak. Biri buraya git diyor, biri şehrin içine git diyor. Biz şimdilik şehrin dışındakileri yapacağım herhalde. Şu görevleri yaptıktan sonra içine gideceğim ben. O şekilde yaparım ya. Büyük yere de geldik. İçeriği de merak ediyorum he.
Siz ne isteyeceğiz? Ne keseceğiz abisi? Partili bir görev var. Al işte. Bunlar yan görev bu arada. Al işte. Gerçi 5K can lan. 14K'yı kesmiş adamım ben. Ignition'u çok hızlı atıyor yalnız. Onu fark ettim. Anında. Mana Arrow gibi.
Soul also decreased.
Bu şey çok vuruyor. Şundan basacağım. Günlük görev tamamlanmış. Alacağım bunu bir. Kaç kaç kaç. Son şükür. 2500 exp, güzel exp verdi. Kalbini istiyormuş. Getirdik. Tamam, nice. Bu nasıl? Kötü.
Item
Direkt kırmızı görür görmez atıyorum abi. Setimi bozamam çünkü. Biraz hızlı şey yapıyoruz ama evet, şehre giriyoruz. Sonunda. Nereden? Şuradan falan giriş yok. Sadece şuradan var. Okey. Gidelim bakalım. Gerçi 100 metre lan, kampa gönderiyor gene bu bizi. Şuna falan binebiliyor muyuz? Bir şeysi var mı bunun? Yokmuş, tıklayınca falan da gelmiyor. Ha, burada ayrı bir kamp var bak. Bir önceki şu taraftaydı. Bu bu tarafta. Buradan gerçi görev verdiydim lan ben buraya. Unutuyorum.
Mind is the moment you accept.
Parti görevi tamam. 27.000 XP verdi. Üf. Üf. Yani. Şimdi aynısı değil mi? Bir nevi aslında taktın. Değişen bir şey yok. Diğeri takılı dursun o zaman ya.
Item destroyed.
Level aldığım için yeni... Aha, pet. Pet veriyor. Ama bunu şimdi... Oha, 30 günlük ebesininki. Dursun bu. Bunu şimdi almayacağım. Dur. Bunu hemen almayacağım. Çünkü şehirde şimdi topla. Evet, skill. Şimdi şu ikisine vereceğiz değil mi?
Warp point registered.
Ignition attığın zaman %5 atağın artarmış 10 saniyede bu. Infernal Size oluşturursun. Mana yenilersin. Oha, bu iyiymiş de şimdi Ignition maçı. Ignition atacağım şimdi. Bir daha öyle boss'la karşılaşacağım düşünmüyorum. Bir dakika, bir gelsin kendine. Şu an şehre girdik. Yani şey çok değişik ya. Ne, hangi oyunu getirirsen getir. Mesela Wolfenstein'de bile 2020 oyunda çıkan bile kasmaz. Echo of Soul'da böyle biraz donuyor çünkü etraf çok şey dolu. Yani grafiksel açıdan olsun, oyuncu olsun, efektler şey olsun. Mesela bak şura bile. Evet, demin birisini gördük. Abi kaç kişi var lan insan? İyi lan. Şehirde birileri var ha. İnsan var.
Can I help you with something?
Ana şehir değil ama herhalde burası.
Var mı başka görev? Bitti. Şimdi nereye gidecekmişim? Maria ile konuşacakmışım. Gidelim. Ana şehir değil gibime geliyor burası. Öyleyse bir krallık şehri gibi. Yani herkesin toplandığı yer değil burası. Çünkü bir şey diyeceğim. Şuradan bir şeyler var aslında. Kıarat diyor. FPS niye 11'de şu an? Ben anlamadım ama. 3 tane mi krallık var? Kıarat 60 ile 70 arasıymış. Bura ne? Angel Wings Guild. Ha, sahipleri bölgeyi sahipleniyorlar herhalde. Öyle bir şey var. Bizim Ignea Lord bura bir guild'e ait değil diyor. Biz buradayız. Buradan başladık. Buraya geldik. Şöyle gideceğiz herhalde. Aynen 4 tane yer var. Region derken ha, teker teker yerleri var. Aynen, harita büyük. Yani daha Kıarat'ı da var bunun. Nice'ye kadar Kıarat da var. Şöyle baktığın zaman baya büyük. Belki farklı yerler de var haritada gözükmeyen. O muhtemelen şimdi baktığın zaman, dur şunu göstereceğim. Nice'ye tekrar gel. Bir dakika. Şimdi burada eğer ki burası bir guild'e aitse burası guild'e ait ya burası da. Burada da bir şehir var. Burada da bir şehir var. Şehirler bir sürü adet. Bak gene birkaç kişi var. Aha. Görünürde gördüğümüz gibi. Var ya adam. Bir şehirde böyle bir sürü şehir var. 6-7 tane. İşte Guest var.
Greetings.
Ne diyor? Uskru. Ha, kullandığım zaman 22 level görevini mi atıyor? Ben kaç level görev yapıyorum? 17 yapıyorum. Onu hemen tıklamayacağım. Görev bitti. Nerede görev? Şurada birisi var. Castle Siege. Yani kaleye saldırıyorlar anladığım kadarıyla. Tamam mı? Bir guild kapışıyor orayla ya da kaleye diğer guildle. Ondan sonra buranın hakimiyetini alıyor. O tarz bir şeysi var. Güzel olmuş.
What brings
Tabi bir de şimdi saatler mesela şu an saat öğlen 4 bizde. Amerika'da belki sabah, belki gece. Ya Amerika diyorum da hani diğer ülkelere baktığın zaman.
dark energy?
Hani saat farklılığı gösteriyor. Şu görevi hiç yapamamıştım. Dur, ne diyor?
What can I do for you?
Ha, şey yap diyor.
Certainty is everything.
Co-op şey yap diyor. Profi yap dedi de. Co-op'um yok benim. Çünkü yanımda birisi yok yani.
What brings you here, dear?
İkiniz de aynı anda bastığın zaman oluyor. Ya da istek mi ne atıyorsa.
Item destroyed.
Bura tamam. Co-op profi yap diyor. O zor şu anlık. Hani birisi yok çünkü çevrede. Co-op yapabileceğim. Onu bulduğum zaman halletmeye çalışacağım. 202 metre git diyor şu. Nereye gidiyoruz? Şuraya. Yo. Southgate'e. Değil mi? Şehri fazla gezemedik de. Challenge'lar var. Yani şurada bir duralım.
Bak kaç şehir var? 2 tane burada var, tamam mı? 3, 4, 5 tane şehir var muhtemelen. 5'i içinde haftalık savaş oluyor. 5'inde Janissari'la Yeniçeri demek. Bak bura Türkler mesela herhalde. Aynen. Janissari Guild. Katılabiliriz. Bakın bölüm burada sonlandıralım millet. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.